Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir 26 gün önce deprem yaşadık. Evimizi kaybettik. İl değiştirmemiz gerekti. Ve il değiştirdik. Bir aile evini açtı. Şu an o ailenin evinde yaşıyoruz arkadaşlar. Birkaç gün önce de topluluk kısmına bahsettiğim gibi bu videonun gelirini Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayacağız arkadaşlar. Onun için topluluk kısmında bahsettiğim gibi teşekkür kısmından bağış yaparak bütün gelirini Gönder Gelsin Medya ailesi olarak bağışını yapacağız arkadaşlar. Tekrardan topluluk kısmında bahsedeceğiz bağış yapıldıktan sonra arkadaşlar. Evi tanıtmaya geçeceğim birazdan arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burası kış bahçesi arkadaşlar. İlk başta bahçeyi göstereyim. Normal bahçe arkadaşlar. Bu şekil bahçemiz var arkadaşlar. Burada oturma alanımız var. Burada oturuyoruz. Burası bahçe. Burada deniz var arkadaşlar. Ve eve girelim geri. İlk başta arkadaşlar kış bahçesi var arkadaşlar. Bu şekil bir bahçesi var. Koltuk var. Burada masamız var arkadaşlar. Salıncak var. Televizyon var ve soba var arkadaşlar. Buradan da içeri girdiğimiz arkadaşlar. Burası L koltuk, bir koltuk var. Ve Amerikan mutfağı şeklinde televizyonlu mutfaklı ve L koltuklu oturma odası dediğimiz şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyelim. Burada arkadaşlar koridor bu şekil. Ve burada arkadaşlar benim yattığım oda arkadaşlar. Burada iki tane yatak var. Burada yatıyorum ben. Biraz da ilerleyelim arkadaşlar. Burada aynalık var arkadaşlar. Burası zaten arkadaşlar banyo, göstermeyeceğim. Banyo, tuvalet ikisi aynı anda arkadaşlar. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz ki bir 5-10 dakika önce topluluk kısmına bahsettim arkadaşlar. Burası yatak odası. Burada da videolar çekilecek arkadaşlar. Videolarımı burada montajlayacağım. Canlı yayınlar burada yapacağım sizlerle birlikte. Yine iş başına geçiyoruz arkadaşlar. Sizi yalnız bırakmayacağız. Zaten sınava 100 gün kaldı. Ev vlog bu şekilde arkadaşlar. Ev küçük olduğu için süresini az tutmak istedim. Ve ayrıca arkadaşlar evde farklı videolar istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Burada annemle birlikte annemi göstermeyerek yemek yapabilirim. Burada örnek Ramazan geliyor. Aileme kahvaltı hazırladım diye bir video çekebilirim. Sobada ailemle kestane yiyoruz diye bir video çekebilirim. Videoları siz üretebilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmında bahsederek daha iyi olur arkadaşlar. Ama dediğim gibi bütün bu videonun bütün gelirini Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayacağız arkadaşlar. Videoyu keşfete düşürmeniz çok önemli bizim için. Keşfete düşerse arkadaşlar bütün dediğim gibi gelir Çocuk Esirgeme Kurumu'na gidecek. Oturarak konuşayım arkadaşlar. Birkaç şey de bahsedeceğim. Ve arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. Teşekkür kısmında arkadaşlar 20 TL'den 500 TL'ye kadar bağış yapılıyor arkadaşlar.
Depremde 10 il, 10 il aynen 10 il mağdur oldu arkadaşlar. Bazı çocuklar yetim, bazı çocuklar öksüz, bazı çocuklar da annesi babasız kaldı hem de arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Allah'tan gelen bir şey. Ona razıyız, bir şey demiyoruz. Ama ben depremde ailemi kaybetmedim ama yakınlarımı kaybettim. Nasıl bir durum olduğunu çok iyi biliyorum. Evimiz de yıkıldı. Cana geleceğine mala gelsin arkadaşlar. Biz hep bunu deriz. Hayatta kaldığımız sürece yeniden şeylere kavuşabiliriz. Elimizden geldiği sürece, çalıştığı sürece yeni mallar, yeni evler, yeni arabalar gelir her zaman. Ama bir anne, bir çocuk, bir baba ölen kişinin bir şey diyemiyorum. Sözün bittiği yer. Ama bu yetim, bu öksüz çocuklar için 20 TL bir tavuk dürüm olmuş. Bir 30 lira sigara olmuş. 1000 kişi videoyu görüp de 1000 kişi bağış yapsa arkadaşlar 30 TL 30 bin lira ediyor. YouTube biraz kesecek biliyorum. Dolar olarak kestiğinden dolayı. Ama onun üzerine ben kendi cebimden ilave edeceğim. Çünkü videonun bütün gelirini bağışlayacağım. Artı diğer videomdan gelirini buraya bağışlarım arkadaşlar. Hep beraber birlik olalım Türkiye için arkadaşlar. 10 ildeki çocuklar için çocuk esirgeme grubuna bağış yapmak istiyorum. Ayrıca AFAD, Kızılay veya SMA hastalarına isterseniz o tarz videolar çekip diğer bağış ekiplerine de bağış toplarız arkadaşlar. Örnek bu video, örnek çocuk esirgemesine gitti. 3-4 gün sonraki video SMA hastalar için bağış topladık. O şekilde ailemizi büyüterek arkadaşlar bağış toplayarak hep beraber hem sevap işleyip hem de sırt sırta vererek Türkiye destek oluruz arkadaşlar. Öğrencisiniz biliyorum. Benim kitlem hepsi öğrenci ama arkadaşlar bir kitap olmuş 100 lira. Bir kaynak almazsınız. Bir bağışlarsınız. O zor değil arkadaşlar. Ama ben böyle bir şey yapmak istedim. Bazı topluluk kısmına söylüyorsunuz ki güvenmiyorum, etmiyorum abi. Nereden bilelim bağış yapacağım? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Instagram'da 190 bin takipçim var. YouTube işine girdik. Ve her şeyi adım adım sizlerle bahsediyorum. Sohbet ederek, canlı yayında, sizlerle topluluk kısmında adım adım bahsediyorum her şeyi. Bağış yaparken de arkadaşlar dekont kısmını çekerek bağışı orada topluluk kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Gönder gelsin medya ailesi olarak o şeyi bağış yapacağım zaten. Kendi adıma değil. Gönder gelsin medya ailesi olarak bağış yapacağız arkadaşlar. Onun için büyük meblağ biraz olması lazım. Örnek 30-40 milyar. Öyle bir şey olursa arkadaşlar çok iyi olur bizim için. Sırt sırta vermiş oluruz o zaman. Arkadaşlar destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Videonun keşfete düşmesi için arkadaşlar like önemli. Like atarsanız sevinirim. Bol yorum atarsanız sevinirim. Bu video benim için değil arkadaşlar. Bağış videosu düşünün. Ona göre yorum yaparak, ona göre like atarsanız çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.